I need your unique Loki perspective.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Bugün yeni bir e, programda, Loki programında beraberiz. Bu sefer üç olduk. Uzun bir aradan sonra. Okey, e, ben ilk olarak klasik bir şekilde e, bölüm hakkında görüşlerinizle başlayacağım. Ne hissettiniz? Ekin, senle başlayalım.
Yani ne hissettim? Her bölüm üstüne koyarak ilerliyor. Her bölüm daha da iyi oluyor. Ee, şeyi çok sevdim. Yani Loki'nin, ya bunun daha detaylı gireriz de böyle hani psikoloji seansı gibi de bir bölümdü böyle biraz. O da hoşuma gitti açıkçası. Daha böyle karakterlerin kendiyle e, yüzleştiği ya da bir şeylerin farkına vardığı bir bölümdü. Biraz duygu yoğunluğu olan da bir bölümdü. Yani böyle bir içim sızladı izlerken. Onun dışında geri kalan şeyleri daha detaylı gireriz zaten tek tek.
Sen ne düşünüyorsun Alara?
Evet, Ekin'in dediklerine zaten katılıyorum. Hani onların üstüne ekstra tekrarlamaya gerek yok. Bir de bu bölüm bana biraz The Good Place, hani bundan önceki bölümler hep işte diyorduk Doctor Who, Doctor Who falan. Bu bölüm böyle bir tık o Loki'nin yaşadıkları falan bana Good Place dizisini anımsattı. Ve burada da aslında Loki'nin aynı şekilde bir yol, bir değişim yaşadığını görüyoruz. O özellikle Sif'le olan sahnede mesela hani aynı şeyler işte farkına varıyor ve hani sanki oradaki şey gibi ya o karakterindeki o kırılmayı şeyi falan çok net görüyoruz. Hani diğer bölümlerde evet görüyorduk. Ama burada bilmiyorum, bana o Good Place dizisini bayağı anımsattı.
Ben ben bölümü sevdim ama benim bölümle ilgili şöyle bir şeyim var. Ne denir ona? Ee, biraz internete baktıktan sonra fark ettiğim bir şey var. Mesela bayağı bir insan beğenmemiş bölümü. Ee, ya şöyle bayağı bir insan. Yani genel izleyici diyeyim çok beğenmiş. Yine bayılmış. Hatta en iyi bölüm falan filan diyorlar vesaire. Ama eleştirmenler nezdinde çok düşük puanlar almış ve pek sevilmemiş. Hatta bildiğim, sevdiğim, okuduğum eleştirmenler falan filan bayağı sallamış bölüme yani. Bayağı çizgi film diyen var yani. O, o seviyede. Ee, ben biraz bu konu üzerinde durmak istiyorum. Ne, neden bizde iyi bir algı oluşturdu ama aslında neden onlarda kötü bir algı oluşturdu? Bunu anlamaya çalışmak istiyorum birazcık. Ee, yani aklıma şu geliyor. Neydi? T V A ile ilgili önceden de tahmin ettiğimiz şeyler tuttu zaten.
Evet.
Ya tuttu demeyeyim. Neydi onun adı? Sylvie, Sylvie zaten açık açık söyledi. Ama bir Loki olduğu için ona inanmak e, doğru muydu bilmiyoruz. Ama hiçbir sürpriz olmadı aslında bölümde. Düşündüğünde o açıdan. E, T V ile ilgili gerçekler ortaya çıktı. Ve şu da oldu. E, Mobius'ta neydi onun adı? Yok ettiklerinde kafanda şöyle bir şey oluştu yani. Owen Wilson neredeyse başrol gibi bir şey. Ve daha iki bölüm var. Bu karakteri bu kadar erken harcarlar mı diye bir kafanın içinden geçir, geçiriyordun. Yani biz o, o noktada mesela ben Ezgi'yle izlerken şey dedim yani. Aa, parçalananlar şey gitmiyor o zaman.
Ben bunu bir şey değil mi? Bölümün başında düşündüm ya. Hani böyle bir anda böyle şey falan ya dedim, bu acaba parçaladıklarına ne oluyor? Bence hani belki tekrar hafızaları siliniyor, tekrar bir ajan olarak şey oluyorlar falan, hani yeniden doğuyorlar bir şey falan derken zaten işte Mobius da silindi. Ve ondan sonra dedim tamam tamam yani bunlar ölmüyor, yok olmuyorlar, tekrardan bir yerden çıkacaklar.
Evet, ben bu hissin bunu böyle yani bu yerleştirmenin, bu kadar erken yapmanın, belki sonlarda falan olsaydı biraz daha etkili olurdu belki, bilmiyorum. Ee, bu insanların hislerini aşağı çektiğini düşünüyorum. Yani bunları düşündüğümde aslında mesela şey de e, şeyle karşılaşmak neydi? Zaman lordları diyeceğim. <laughs> Böyle diyesim geliyor.
Timekeepers, zaman koruyucuları.
Time, zaman koruyucularıyla karşılaşmak falan da aslında çok enteresan şeyler ama yani orada da hep tahmin ettiğimiz şeyler gerçekleşti. Ee, burada birazcık şey aklıma geliyor benim. Neydi onun adı? Hani bizim WandaVision zamanı istediğimiz, tahmin ettiğimiz şeyler gerçekleşmeyince bir düştük ya. Burada aslında tam tersi ol, oldu gibi geldi bana. Gerçekten <laughs> tahmin ettiğimiz şeyler gerçekleşti ve bu, bu yüzden düştük. Bu sefer de her şey çok tam cuk oturdu yani. Hiçbir şey bizi şaşırtmadı. Enteresan bir şey olmadı e, gibi bir şey. Ya ben ya biz düşmedik anladığım kadarıyla. Siz de beğenmişsiniz bölümü. E, ben de heyecanlandım falan ama ben dediğim gibi bu işte e, bu hissi daha böyle şey bakanlara bu hissi yaşamalarının sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk iki bölüm özellikle, hatta üçüncü bölümü de dahil ediyorum. İki buçuk. E, şey hissi vardı yani. Böyle farklı bir şey yapıyorlar. Diyalog bazlı bir dizi. Ye, özel bir şey yapıyorlar. Yeni bir şey yapıyorlar. Hani şey derdi yok. Hype yaratma derdi yok. Büyük bir şeyler söyleme derdi yok. Ama bu bölümde bir anda böyle bir sürü bir sürü olay oldu. Böyle sanki e, seviye gerçekten düşmüş gibiydi aslında. Hani ben bundan keyif aldım izlerken ama e, yani işte madalyonun karanlık tarafını da anlayabiliyorum gibi birazcık öbür tarafını yani.
Yani mesela şöyle yorumlayabilirim. Ee, başka dizilerde falan hani böyle hep aksiyon olur, aksiyon olur. Sonra böyle bir filler bölüm gelir ya, ya böyle açıklayıcı şey falan. Hani Loki'de de hep böyle daha derin işte e, konuşmalı, diyaloglu böyle böyle geçti. Bu aslında Loki'nin filler bölümü gibi. Hani derin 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 geçti ve şimdi aksiyonun taka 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 bir kopması gerekiyordu. Bir şeyler olması gerekiyordu. Onu öyle doldurdular bu bölümle diye düşünüyorum.
Yani e, böyle sanki sezon finalinde olması gereken bütün çözüm ögeleri bir bir yaşanmış gibi oldu. Bu arada Marvel şunu da e, bir gelenek haline getirdi. Bunu da bir <laughs> formüle dönüştürdü bence. Dördüncü bölüm geleneği yarattılar. Bütün dizilerinde dördüncü bölüm
Dörtler şey, evet.
böyle bir anda aksiyon, heyecan şey tavan yapıyor ve olaylar ve finali böyle inanılmaz bir şeyle bitiriyorlar. Cliffhanger'la bitiriyorlar. Bayağı böyle bir, neydi onun adı? Şok edici. Aa sonra ne olacak şeklinde bitiriyorlar. Şey de öyle oldu. WandaVision'da Bonner geldi. <laughs> Neydi o adı? Ne, ne yükselmiştik o zamanlar ya, ne günlerdi.
<laughs> Aha.
Aha.
<laughs> Neyse işte. Sonra şeyde de Winter Soldier'da da kalkanı indirdi adam. Şey yaptı, dövdü, öldürdü adamı kalkanla falan filan. Yine çok büyük şeyler olacağına dair bir hisle bırakmıştık.
Ha.
Hiçbir şey olmadı falan. <laughs> Şimdi yani işte bu iki diziden bir böyle bir ders çıkardığım için kendimce yine yükselmemeye çalışıyorum. Bence Loki'nin e, e, yakalandıktan sonra şey gitmesi, e, loop
Hı hı.
e, bölgesine gitmesi. O loop'la ilgili şöyle bir trivia vereceğim. E, neydi? Mitolojiyle ilgilenen, seven insanlar büyük ihtimalle fark etmiştir. Orada Lady Sif'i yıllar sonra gördük bu arada.
<laughs>
Neydi? Thor Ragnarok'ta yok sayılmıştı bayağı.
Hı hı.
Yani ba- başka açıklaması yok. Onun altını nasıl dolduracaklar bilmiyorum. Ee, Thor Love and Thunder'da galiba yine oynuyor Sif. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Hı hı.
Var. Var.
Onun altı nasıl dolduracaklar bilmiyorum. Yani Ragnarok oluyor.
Ya bir, bir şey denmişti.
Bütün şey yok oluyor.
Bir, bir yere bir göreve başka diğerlere falan bir şeylere gitti diye bir açıklama gelmişti diye hatırlıyorum.
Yine de yani.
Yani öylesine bir, yani
Yani
Neler oldu neler.
ve çok saçmaydı. Neyse bu bölümde yeniden görmüş olduk. Zaten Sif'i e, oyuncu adını tam hatırlamıyorum. Bilmem ne Alexander gibi bir şey.
Jamie Alexander mıydı?
Alexander.
Galiba.
Evet, Jamie Alexander. O daha önce Agents of S H I E L D'da da bir bölüm konuk oyuncu olmuştu. Bu neydi o da dizilere konuk <laughs> oyuncu olma konusunda bayağı e, ön, önde gelen bir.
<laughs> Ne bir adımız.
Aynen. Ve orada görünce şaşırdım, hoşuma gitti, mutlu oldum. Ancak e, trivia'ya döneyim ben. Orada saçını kesmiş Loki. Uy- uyurken büyük ihtimalle.
Ve ona neydi işte isyan ediyordu. Sen rezil bir insansın vesaire vesaire vurup geçiyordu. Mitolojide gerçekten İskandinav mitolojisinde şöyle bir şey vardır. E, Loki gerçekten Sif'in saçlarını keser. Altın sarısı saçlarını.
Evet.
Hatta böyle çok e, neydi? Bütün Asgard'da bilmem ne de en çok övülen saçtır yani.
Hı hı.
Thor'un saçından bile daha güzeldir. Altın saçlarını, buklelerini keser. Ondan sonra o kestikten sonra o şey canlılığını kaybeder saçı ve kararır. Parlaklığını da kaybeder. Siyah olur saçı. Ve neydi? Lady Sif'in de saçının siyah olmasını <laughs> bile böyle açıklamış olabilirler yani. Küçük bir şeyle. Ve neydi? Hatta Thor buna çok sinirlenip bu olaya. Thor biliyorsunuz mitolojide Sif'le şeyler, e, sevgililer diyeyim.
Belli.
<laughs> e, gider Thor'u şey Loki'yi kurbağaya dönüştürür. Meşhur bir kurbağa olma olayı vardır. Devamında e, şey Loki'nin işte Sylvie'ye karşı hislerini Sylvie, Sylvie'ye karşı hislerini e, açık açık beyan ediyorlardı. Ortaya çıkartıyorlardı. Ya şey çok hoşuma gidiyor benim. Mobius'la gerçekten hani beş dakika bile konuşsalar çok hoşuma gidiyor benim. Çok güzel yani.
Evet.
İkisinin kimyası sanki yıllarca beraber takılmaları gerekiyormuş gibi bir his uyandırıyor bende yani. Çok e, inanılmaz uymuş kimyaları ve çok eğleniyorlar gibi yani oynarken de. Ne düşünüyorsunuz Loki'nin kendine aşık olmasını hakkında? <laughs>
Yani kendinden başka zaten hani böyle hayranlıkla şey yapabileceği biri olduğunu zaten düşünmüyordum Loki'nin. Hani birine böyle bir şey duyabilme kapasitesinin olduğunu sanmıyordum.
Evet.
Ve hani başka kim olabilirdi? Zaten seninle geçen hafta da konuşmuştuk bunu. Ee, o yüzden hani şaşırmadım. Yani e, şaşırdım ama şaşırmadım. Hani beklemiyordum ama şaşırmadım diyeyim yani.
Sen ama sen geçen hafta o konuda bir tereddütün vardı konuştuğumuzda.
Evet vardı vardı ama sonra bölüm başından itibaren dedim aha tamam.
O
<laughs> Tereddüt mereddüt kalmadı.
çok çok barizdi bence. Ben mesela direkt yani direkt an, anlaşılıyordu.
Evet.
Tereddüt etmene bile şaşırmıştım ben yani. Yani ama konduramıyorsun.
Ya bilemedim yani, ne bileyim yaparlar mı öyle bir şey diye ama yaptılar.
Aynen. Sen ne düşünüyorsun Ekin?
Yani Loki'nin de bir noktada yüzü gülecekti Alara'cığım. Onu da bir yapacaklar yani.
<laughs> E, gülsün tabii canım.
Geçen ya geçen bölümden zaten çok bariz belliydi. Hani bağırıyordu böyle ben geliyorum diye bağırıyordu. Ama tabii yani işin şey tarafı da var. Yüzde yüz kendisi olarak da göremiyorum şu an çünkü hani ortaya çıkan şeylerle de hani tam da kendisi gibi değil ama kendisi gibi de hani çünkü aynı zaman çizgisinin varyantı değiller aslında.
Bence Sylvie aynı Loki'nin sadece kız versiyonu olarak aynı şekilde evlat edinilmiş, Asgard'a getirilmiş birisi. Neden varyant olduğu sorusu önemli. Bence o sorunun cevabı da çok önemli bu arada. Bilerek vermiyorlar.
Evet, zaten sordu, alamadı cevabını. O belli yani, oradan bir şey geliyor, çıkacak.
Bu Loki'nin artık ben bu arada hani geçen bölüm çok üzerinde durmuştum. Loki bir plan yapıyor falan filan diye düşünmeden edemiyorum falan. Bu bölümde vazgeçtim mesela. Sonunda pes ettim. Loki gerçekten duygular hissetmeye başlayan, duygularına teslim olan, his, yani gerçekten hisleri olan bir adama sonunda dönüştüğünü kabul ettim ben sonunda mesela bu bölüm.
Ya. <laughs>
<laughs> Evet.
Yani bu, bunu Tom Hiddleston'ın oyunculuğu verdi ama bana tamamen mesela bu hissi. Çünkü gerçekten ifadeleri, yüzündeki mimikleri falan çok çok iyi bir oyunculuk sergiliyor.
Evet.
Çok çok iyi oynuyor yani.
Çok bayağı iyi.
Yani işte şeyin kadının adı neydi? Elizabeth Olsen'ın WandaVision'daki performansının seviyesinde. Belki daha da üstünde hatta benim için.
Ya bir şey diyeceğim hani e, Elizabeth Olsen'da da vardı aynısı, Tom Hiddleston'da da var. Ya bunlar hani şey olarak ayrı tutuyorum. Yani Tom Hiddleston zaten çok iyi bir oyuncu da Marvel içinde konuşuyorum sadece. Sebastian Stan'da da aynısı, filmlerinden daha iyiler dizide. Filmlerden çok daha iyiler dizilerde hepsi.
Çünkü direkt kendilerini anlatan bir projedeler şu an.
Hani Anthony Mackie şey değil de.
Yani ben dediğim gibi ben Tom Hiddleston ve şey bana o, o açıdan geçti yani. Kadın adı Elizabeth Olsen. Ben e, Elizabeth Olsen'ın mesela oyunculuğunu çok averaj bulurdum filmlerde. Neydi? Sıradan bir oyuncu neydi? Pop, popstar gibi böyle. Film neydi? Movie star yani. Falan filan diye düşünürdüm. Sadece görüntüden oluşan biri. Ama WandaVision bana aksini net bir şekilde kanıtladı mesela. Tom Hiddleston zaten oyunculuğu iyi biriydi. Hep seviyorduk. Ama neydi onun adı? Mesela benim için e, karakterin iyi yazılmadığı, çok iyi yazılmadığı için e, sevmiyormuşum ben mesela. Aslında gerçekten adam çok çok iyiymiş yani. Çok daha farklı bir Loki olabildiğini gösterdi. Ama mesela işte Sebastian Stan ve Anthony Mackie özelinde ben hala şey düşünmüyorum. Mesela bence Winter Soldier'daki performansı daha iyi Sebastian Stan'in. Ben o karakteri daha iyi oynadığını düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bütün bir sezon o şey bölümü hariç, kısmı hariç diyeyim. Neydi onun adı? Bunun cin çıkartıyorlardı içinden.
<laughs> Anladım.
Ateş başında. Orada gerçekten çok iyiydi. Orada bir ama dediğim gibi alan yaratmışlar. Yani orada o, oyna demişler. O da oynamış, iyi oynamış.
Evet.
Ama bence yine hem Sebastian Stan hem Anthony Mackie'nin karakter, yani iyi karakter yazamadılar bence hala onlar.
Evet, ben mesela hani düşününce şimdi onların böyle oyunculuklarını çok çok iyi sergileyebilecekleri bir şey hatırlamıyorum mesela orada.
Yani
Yani genel konu ama oyunculuklar bende yani kalmış öyle, hani hiç dikkat çekici bir şeyi bile yok gibi diye.
evet işte heh, o yok. Aynen. Timekeepers'ları gördüğünüzde ne hissettiniz mesela ilk? Gerçekten var olduklarını gördüğünüzde o şekilde.
Ya ben hiçbir şey hissetmedim ya. Ne bileyim bana çok zaten böyle hani fake böyle şey duruyorlardı hani.
Evet.
Hani aa dedim işte Timekeeper'ların yanına gidiyorlar falan diye önce bir düşündüm. Sonra böyle kapı açıldı falan ben, ben hı, bu mu? <laughs> Yani bu muydu falan. Değil yani.
Aynen.
Çok belliydi zaten onu hani ya aa dedim bunlar hologram işte ya dedim robot bir şey zaten öyle çıktı yani.
Yani ben böyle daha kozmik bir oda beklerdim. Yani kozmik bir mekan beklerdim.
Ha, evet bildiğin oda canım.
Kozmikleştirilmiş bir yer değil. Hani iki boya alsam aynı duvarı ben de yaparım şimdi odamda. Hani öyle bir oda değil, daha böyle kozmik bir oda. Hani başka bir boyuta açılan bir oda gibi bir yer. Hani Infinite, Infinite Stone'ların bile gücünün olmadığı bir yerde böyle bir şey düşünmek yani çok abuk değil bence. Ben öyle bir yer bekliyordum. Öyle üç tane tip oturuyordu. Zaten bir tanesi de böyle şey gibi Looney Tunes karakteri <laughs> gibiydi.
Bıyıklı evet.
Evet.
Ve evet etkileyicilikten uzaklardı ve neydi onun adı? Mekanik konuştukları için de aslında robot olduklarını belli ettiler biraz.
Evet.
Ama şunu da diyeceğim ben.
Evet.
Şunu da eklemek istiyorum. Ee, yani bu tahminleri zaten yapmamızı istediler bence. İlk bölümden bu bölüme kadar T V A'de bir aksilik olduğunu anladık. Neydi o adı? Mobius'un jet ski anısından bunun da bir gariplik olduğunu anladık. Ya da dedim işte Timekeepers'ta bir gariplik olduğunu bilmem neyi anladık. Burada teoriler ürettik. Neydi? Dedik işte Kang dedik, bilmem ne dedik. Herkesin ürettiği bir teori tabii bu. Biz yaratmadık bu teoriyi. <laughs> Neydi o adı? Zaman çizgisini Kang yönetiyor falan filan dedik. Neydi onun adı? Yani bunların hepsini zaten bildiğimiz için dördüncü bölümde her şeyi açıkladılar bence. Yani zaten seyirci tahmin eder. Biz bunu sezon finaline bırakmayalım. Neydi onun adı? Buraya kadar her şeyi vermişler. Bilerek yapmışlar gibi bence. Bilerek yemlediler. Birazcık şu ana kadar birazcık bence şey var yani. Ne denir ona? Ee, misdirection var. Yani bizi başka bir yöne bakmaya, oraya yoğunlaştırdılar. Aslında şu an son iki bölüm bence bambaşka bir hikayeye girecek iş. Bu yazılan hikaye sonlandı.
Olabilir.
Şey değil, neydi onun adı? Kesti kafasını. Robot çıktı. <laughs> Loki'nin tepkisi çok güzeldi orada. Asla bitmiyor dedi yani.
Evet.
<laughs> Gerçekten ben de izlerken aynı hislerde içerisindeydim yani. Asla bitmiyor. Ve neydi onun adı? Ve neydi? O, o noktadan itibaren. Bir de bunlar çok şey çok garip değil miydi? Robotların e, gülerek öl, kendileri imha ettiler o ikisi.
Evet.
Güldüler böyle.
Evet, evet, evet. Şöyle kapandılar sonra.
Evet. Baştan öne eğip kapattılar, böyle çok garipti.
Yani onları hani esas kontrolde olan kim? İşte şey nedir? Bakalım.
Ee, ya işte bu Kang teorisi hala orada duruyor bir yerde.
Evet.
Evet.
Hatta gittikçe de kuvvetleniyor. İyice Mephisto'ya dönmeye başladı.
Evet. Bir tık kuvvetlendi bence yani bundan.
Evet bu arada. <laughs> Loki'nin de Mephisto'su Kang.
Evet, Loki'nin Mephisto'su Kang olmaya doğru gidiyor. Gerçekten iş iyice oraya kaymaya başladı. Yine bizi güzel bir hayal kırıklığı bekliyor o konuda.
Hayır, sakiniz, o kadar büyük şey yapmıyoruz.
Ama
<laughs>
Ben unuttum bile Kang'ı.
en azından en azından bu daha dayanıklı bence.
Kanki.
Dayanık, yani daha e,
Ee,
Dayanaklı.
evet heh, tutarlı bir teori. Neden de Ravonna çünkü. Ravonna daha önce de bahsettik. Çizgi romanlarda Kang'ın şeyi işte flörtü gibi bir şey. Ve tek sağ kalan Ravonna. Bütün olayları bilen Ravonna. Ondan cevabı alacak şey. Gelecek bölüm umuyoruz. Mid-credit sahnesinde e, zaten şeyi uzatmamışlar. Hani Loki öldü izlenimi verip öbür bölüme ne olacağını göreceksinizi yapmamışlar. Direkt herkesin anladığını farz ederek direkt mid-credit'te şeyi vermişler.
evet.
Neydi onun adı?
Evet.
Loki'nin nereye gittiğini vermişler. Şimdi orayı incelediniz mi? Nere olduğunu falan anladım.
New York orası.
Yani baktım, tam olarak şey yapamadım.
New York canım orası.
İzleyince.
Ya ben ilk izlediğimde anlamamıştım. Sonra internetten bakınca New York olduğunu fark ettim.
Yo arkadaki yani sadece Avengers binasına benzeyen binadan değil, arkada bir tane kahverengi bina var, orada belli zaten.
Aa, ben bir fragmanlarda ben bir fragmanda öyle bir şey görmüştüm. Doğru, evet. Yani şimdi dün gece biraz geç izledim, o yüzden çok şey bakamadım ama fragmanda öyle bir New York böyle yıkık dökük bir halini gördüğümü hatırlıyorum, evet.
Evet. Kıyamet sonrası bir New York var orada. Bu neydi onun adı? Üç tane Loki varyasyonu, hatta dört.
Evet.
Evet, karşılıyor onu. Ee, neydi? Timsah var.
Evet. Çocuk var.
Kid Loki var. Çocuk Loki var.
Bir tane elinde şey olan var. Niye?
Worthy Loki var.
<laughs> Evet.
Bir de orijinal Loki var. Comic book Loki var. Neydi?
Evet.
Neydi? Comic book Loki ayrıntısı çok hoşuma gitti benim. Ee, gerçekten hem adam çizgi romandaki Loki çizimine de çok benziyor gerçekten. Neydi adamın adı ya? O meşhur bir oyuncu. Bilmem ne Grant.
Hı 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 hı.
Grant.
Richard E.
Grant.
Grant.
Richard E. Grant. Ha, okey. Onun oyn- oynayacağı zaten söylenmişti Loki varyasyonu.
Evet.
Ama onu çizgi roman Loki olarak görmek beni çok şaşırttı.
<chuckles>
Bu arada neredeyse Marvel bütün böyle şeyleri yapıyor. Bu, bu benim çok hoşuma gidiyor. Marvel'a dair en sevdiğim gelenek haline gelmiş şeylerden biri. Bütün karakterlerin e, kendi orijin hikayelerinde, orijin filmleri ya da dizilerinde orijinal hallerini bir kere gösteriyorlar. Mesela Iron Man'de o mağaradan ilk çıktığı hali.
Evet.
Evet.
Sonra şey neydi onun adı? Kaptan Amerika'da gösteriler için Kaptan Amerika'nın o kıyafeti giymesi gibi. Böyle küçük küçük hep gösteriyorlar. Neydi? Bu e, WandaVision'da zaten şey gösterdiler falan filan.
Evet.
Cadılar Bayramı.
Burada da aynen. Burada da şey göstermiş oldular. Neydi? Orijinal Loki'yi görmüş olduk. Gelecek bölüm daha çok göreceğiz. Ve neydi? Ee, orada dikkat çeken bir de timsah var.
Evet. Çok tatlı duruyordu ya. Kafasında küçücük böyle bir tane bir tane taç.
Ya ben bu varyasyonlar çizgi romanlarda kesin vardır. Ve bir hikayeleri bir şeyleri vardır. Ama ben hiç bilmiyorum. Hatta Kurbağa Thor da var.
Hı.
Bayağı meşhur onlar yani. Domuzcuk Spider-Man gibi. Şey, onun dışında e, Kid Loki de çok kullanılır çizgi romanlarda. Çok vardır varlığı.
Olabilir.
Neydi? O siyahi Loki'yi anlamadım ama. Yani Worthy bir Loki o.
Evet ya, onu ben de şey yapamadım. Loki değil mi acaba diyeceğim ama ne alaka yani? O kadar Loki'nin içinde Loki'dir zaten de.
Loki. Hepsi Loki. Peki kafanızda ne canlandı o sahneyle ilgili?
<laughs> Yani hiçbir şey değil de yani canlanan şey çok saçma ya. İlk başta şöyle bir şey canlandı. Hani bir loop'a gidildiği gibi hani burada da bir cehennem mantığıyla aslında son anlarına ama kötü bir şekilde gidiyor olabilirler. Çünkü baktığında oraya gelene kadar Loki'nin son anı aslında ya o Loki'nin son anı New York Savaşı'ydı. New York Savaşı bitip hop geliyor aslında bu Loki. Yani en son yaşadığı şey bu
Evet, T V A tarafından alınmadan önce.
önce New York Savaşı'ydı zaten Loki'nin en son yaşadığı şey. Ama bu varyantların da yaşadığı şey son yaşadığı şey o değildir herhalde diye düşünüyorum.
Doğru.
Olabilir, bilemiyorum ki yani. Belki o Loki'ler de başka biriyle ya da kendileri New, New York'a indi. Ne bileyim yani çok birazcık anlamsız da geldi. Anlam da bulmaya çalıştım ama bulamadım da.
Şimdi neydi? Ben yakın zamanda şey izledim. Doctor Strange'i yeniden izledim.
Hmm.
Doctor Strange'de çok bariz bir şekilde, yani hatırlıyorsunuzdur siz de, e, Ancient One Multiverse'lerin varlığını söylüyor yani. Multiverse diye bir şey var.
Neyleri?
Multiverse'ün varlığı.
Multiverse. Yani başka paralel evrenler, çoklu evrenler var. Yani Marvel evreninde bunlar vardı zaten. Hep vardı. Yani ilk defa Loki ile değişen gelişen bir şey değil.
Neydi? Bu T V A artık arkasında kim varsa bilmiyorum. Neydi? Bence şu uç teorimi söylüyorum. Şimdi bu dizinin yazarı Rick and Morty'nin yazarı ya.
Ha evet.
Tamam mı? Rick and Morty'nin de meşhur bir şey bölümü vardır. Rick'ler ve Morty'lerin olduğu bir dünya vardır. Hatta neydi? İ-, iki tane mi, üç tane mi Rick vardır böyle. Tahtta oturur böyle. Oraya yönetirler. Aynı buradaki şey gibi. Time Lord'lar gibi. Time Lord değil. Asla Keepers demeyeceğim.
Time Lord.
<laughs> Tamam neyse. Ve neyse işte burada da <laughs> sanki bana şey gibi geliyor. Neydi? Böyle bu T V A bir Loki var. T V A'nin arkasında.
Hmm.
Ve
Hmm.
neydi? Hatta Ezgi de bana bu teoriyi söylemişti. Ee, bütün Loki'leri öldürmeye çalışıyor.
Kendi dışında herkes hepsi ölsün diye.
Evet. Çünkü Loki'nin narsistliğiyle alakalı dünyada tek Loki kalmak için, bütün evrende, bütün gerçeklikteki tek Loki olabilmek için diğer bütün Loki'leri avlıyor. T V A böyle bir şey, ne denir ona? Ee, örgütlenme. Neydi? Bir de bu New York Savaşı'yla bağlantılı bir şeyler var. Neydi? Bu dediğim gibi şey Loki, e, bu bütün Loki'leri yok etmeye çalışan Loki, bir What If Loki, şey Loki. New York Savaşı'nı kazanan Loki bence.
Hmm.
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 Tamam mı?
Ee, evet. Olur olur güzel.
New York Savaşı'nı kazanmış bir Loki. Avengers'ı yok etmiş. Hatta bir aşamada belki Thanos'u bile yok etmiş. Çünkü Thanos'un emrindeydi normalde.
Evet.
Evet.
Falan filan. New York'ta işte o yüzden o gittikleri New York'ta tam olarak o Loki'nin evrenine gidiyorlar. Bütün herkesi o şeye atıyor Loki. Varyantları. Olabildiğince oraya atmaya çalışıyor. Bir Sylvie'yi atamamış işte. En son şey Loki'yi de attı. Falan filan. Böyle e, Lokiverse diyeceğimiz bir bölgedeler onlar yani. Saçma sapan.
Hı.
Lokiverse.
Evet.
<laughs> Sevdim.
Yani bütün dizi gerçekten dizinin isminin Loki olması yani zaten sembollerde de hep Loki şeyleri değişiyor ya.
Hı hı.
Yani bütün <laughs> hikaye gerçekten her şeyin arkasında Loki'nin olduğu, böyle bir oyun tezgahladığı, kendi kafasına göre uydurduğu, kukla olarak yarattığı falan şeyler olması. Ee, yani Loki ile başlayıp Loki ile bitecek bir hikayeymiş gibi geliyor bana.
Olabilir.
Güzel fikir ve tatlı da bir fikir ha.
Yani, evet.
Böyle keşke böyle olsa hatta.
Evet, yine güzel bir muhabbet oldu. Loki hakkında detaylıca konuştuk. Ee, aslında dördüncü bölüm çok fazla dediğim gibi şok edici olay var gibi gözükse de aslında yine üçüncü bölüm gibi üzerine çok konuşulacak bir şeyin olmadığı bir bölümdü bence.
Yani yine en fazla teoriler üretebiliyoruz.
Evet.
Kafamıza göre bir şeyler söyleyebiliyoruz. Ben hep dediğim gibi bu yani şey değil, neydi onun adı? Büyük resime bağlanma falan filan, bunları bel bağlamamamız lazım. Çünkü sonra çok üzülüyoruz.
E, Loki de bunu aştık bence zaten.
Evet. Yani WandaVision'la beraber artık zaten beklenti yapmamaya başladık.
Evet.
Orası bir gerçek. Ee, yani ben bu işin ucundan Kang değil, yine dediğim gibi bir Loki varyasyonu çıkar diye düşünüyorum. Benim en şey teorim bu. Kendimi ikna ettiğim teorim bu. Ee, gelecek bölüm eğlenceli olacak. Ee, şey dediğim gibi Tom Hiddleston'ın da en sevdiği bölümler dört ve beşmiş. Hatta e, dört ve beşin başı diyor.
Evet.
Dört ve beşin başı.
Hı.
beşin başını çok seviyorum diyor. Büyük ihtimalle bu sahnede beşin başı bu arada.
Evet.
beşinci bölümün başı. Mid credit. Neydi? Loki'nin, yani Hiddleston'ın en sevdiği yerleri bitirdik yani. <laughs> Tamam mı? Ee, bundan sonra dizi yokuş aşağı gidecek demektir bu. Neyse, yok şaka yapıyorum tabii. Ee, okey. O zaman sağ olun. Geldiniz yine. Ee, vakit ayırdınız. Güzel sohbetti. Gelecek hafta yine beraber konuşmak dileğiyle diyelim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.